Yemekle sınavı iki. <laughs> Gel bakalım. Merlin geri. Geri. Dışarı. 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 Geri. Otur, bekle. Bekle kızım. Bekle. Sakin gel, sakin. Sakin, sakin. Bekle, bekle. Otur. Otur. Biraz gel, bekle. Biraz gel. Gel, bekle, bekle. Gel biraz. Otur. Ye kızım. Bekle, geri, geri, Merlin, Merlin geri, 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 otur. Bu yemek çok güzel tabii, otur. Gel buraya zıpla. Buraya gel. Merlin, hayır, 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 hayır. Buraya zıpla, zıpla. Buraya gel, zıpla, aklı gitti. Otur. Güzel yemek değil mi? Ha? Kızım. Kuduruyorsun. Hayır. Otur, çıldırıyor. Kuduruyor musun? Hadi git ye. Merlin geri. Geri Merlin. Geri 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 geri. Ne kaptıysam kâr. Otur. Otur. Oh mis gibi. Hemen dışarı. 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 Geri. Otur. Buraya zıpla. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. Zıpla. Otur. Neresi senin yerin? Neresi senin yerin? Neresi senin yerin? Hayır hayır hayır, orası değil. Bu tarafa. Bu tarafa. Neresi senin yerin? Yerin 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 yerin. Aferin benim kızıma. Hayır, geri yerine. Çıldırıyorsun. Defol dışarı. Dışarı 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 dışarı. Otur. Sakin gel. Sakin. Sakin. Otur. Otur. Buraya gel. Hayır. Buraya gel. Yanıma gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel elimin altına. Otur. Bekle. Sakin. Aferin. Aferin. Zıpla buraya. Hayır. Hayır. Buraya zıpla. Aferin. Neresi senin yerin? Neresi senin yerin? Yerin. Hayır. Orası değil. Orası değil. Senin yerin neresi? Senin yerin neresi? Aferin. Geç yerine. Defol dışarı. Dışarı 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 dışarı. Çabuk. Çabuk. Gel bakayım. Sakin. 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 Gel. Gel. Aferin benim kızıma. Aferin akıllı kızıma benim. Buraya zıpla. Neresi senin yerin? Neresi senin yerin? Orası değil yerin. Orası değil. Gel buraya. Neresi senin yerin? Aferin kızıma. Gel buraya. Hadi ye.
Artık yeter değil mi?
Artık yeter.